İstanbul stüdyomuzda bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin bizlerle. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Mısır'da darbenin ardından nasıl bir süreç yaşanır, nasıl değerlendireceksiniz?
Evet, ne yazık ki tabii uzun süredir Orta Doğu coğrafyasında adına Arap Baharı dediğimiz maalesef bir türlü bahara dönüşmeyen bir sorunla karşı karşıya kaldığımızı, uzun süredir kapalı otoriter yapıları çok kısa süre içerisinde yeni sisteme adapte etmek çok zordur. Mısır'da bunların bir tanesidir. Gördüğüm kadarıyla tabii çok üzücü, yani meşru bir zeminde bunların dönüşmesi gerekiyordu. Dün birçok tweetlerde de rastladım. Özellikle AKP'lilerin Mısır'da da CHP'yi buna dahil etmesi doğrusu bir akıl tutulması. Görüyorum ki bundan sonra yolda yürürken herhangi bir AKP'linin kafasına düşecek bir taştan da CHP'yi sorumlu tutabilirler. Mısır'da olup bitenlerle ilgili ciddi bir kaygı içinde olduklarını fark ediyorum. Bir kısmı özellikle Taksim Gezi Parkı'na nasıl bağlayabilirim anlayışı içerisinde ve çabası içerisinde, ama unutmasınlar ki Taksim Parkı'ndaki çocuklar, gençler, insanlar, onların bir tek talebi vardı: demokrasi ve özgürlük talebi. Arınç gerekirse askeri de sokağa dökeriz dediğinde buna ilk tepkiyi Taksim Meydanı'ndaki gençler ve bizler tepki göstermiştik. O açıda önümüzdeki süreçte Türkiye'deki bu demokrasi hareketini, özgürlük hareketinden dolayı korkup bir darbe çığırtkanlığıymış gibi kamuoyuyla paylaşmalarını kabul etmek mümkün değildir. Oluşabilecek bir olumsuzlukta demokrasi ve özgürlük konusunda gelebilecek meşru olmayan gayrimeşru zeminlerde ilk duruşu sergileyecek siyasal irade de Cumhuriyet Halk Partisi olur. Hiç merak etmeyin. Öyle bir olay olduğunda Sayın Kılıçdaroğlu kendisini tankların önünde kalkan edebilecek iradede ve davranışta olacağını herkesin bilmesi gerekiyor. Bundan sonraki süreçte umut ediyoruz ki en kısa süre içerisinde bir an önce millet iradesi hakim olur. Bu biraz görüldüğü gibi zaman alacak. Uzun süredir sıkıntılı geçiyor. Herhalde bir 5-6 ayı alacaktır diye düşünüyoruz. Bir an önce milletin iradesi Mısır'da hakim olması gerekiyor.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin darbe dememesini nasıl yorumlayacaksınız?
Tabii ABD, özellikle Avrupa ve Orta Doğu'daki değişim dönüşümlere baktığımızda bu konularda hep çifte standart olmuştur. Örneğin Libya'da meşru olmayan bir süreci neredeyse çok meşruymuş gibi gösterdiler. Orta Doğu coğrafyasında sadece Mısır'la ilgili değil, Irak süreci var. Bugün Suriye'de yaşanan olaylara baktığımızda bunların tamamında ne yazık ki çifte standart, kendilerinin beklediği ya da kendilerinin özlem duyduğu bir iktidar anlayışı olduğu için onu öyle değerlendirebilir. Ama bizce meşru olmayan hiçbir şeyi meşru kabul etmek doğru değildir. Dünyada evrensel sistemin, evrensel hukukun ivedilikle Orta Doğu'da da hayata geçmesi gerekiyor. Türkiye'de bizim talep etmiş olduğumuz demokrasi ve özgürlüğü umut ediyorum ki çok kısa süre içerisinde olmasa da uzun vadeli Orta Doğu'nun birçok yerine yayılır ve o zaman baharın geldiğine biz de inanmış oluruz. Aksi takdirde bunların hiçbirinin bahar olmadığı, zaman zaman kışa dönüştüğünü de görüyoruz.
Hı hı, evet. Peki Türkiye'de bir ay süren Gezi direnişinin ardından Mısır'da bunların yaşanması, yani Mısır'ın verdiği mesaj nedir sizce?
Türkiye'deki çok farklı aslında. Türkiye'deki bu talepleri Orta Doğu'daki taleplerle kıyaslamak doğrusu Türkiye'yi okumamak demektir. Türkiye'de demokrasi ve özgürlük talepleri var. Bu son derece doğal bir taleptir. Bizim bu taleplere en kısa süre içerisinde kulak vermemiz gerekiyor. Yani ne istiyor? Özellikle iktidar arkasında lobi, arkasında güç, arkasında düğmeye basmak gibi akla mantığa sığmayan bir arayış içerisinde yine kendisinin oluşturmuş olduğu gazetelere, televizyonlara baktığımızda geçmiş dönemlerdeki yöntemler hep denenmiştir. Hep korkular denenmiştir. İşte ne denenmiştir? Komünizm gelecek, şeriat gelecek, bölüneceğiz. Şimdi de bir uluslararası güç aranıyor. Hani siz çok iddialı konuşuyordunuz? Siz değil miydiniz? Biz küresel oyuncu olduk diyordunuz. Şimdi ben AKP'ye soruyorum. Daha 5 ay önceye kadar kendilerinizin televizyonlarda konuştuğunuz cümlelere bir bakın. Sadece Türkiye değil, dünyayı yönetmeye talipliydiniz. Küresel bir güçtünüz. Şimdi görüyorum ki küresel oyuncak haline dönüştünüz. Yani Türkiye'deki medyayla mücadeleyi bıraktınız, uluslararası medyayla da mücadele ediyorsunuz. İşte BBC'yi eleştiriyorsunuz. Ama aynı BBC bugün Türkiye'de TRT gibi BBC'ye baktığımızda İngiltere'de de devlet televizyonu Orada baktığınızda rahatlıkla İngiltere'deki iktidarı, İngiltere'deki siyasetçileri, İngiltere'deki başbakanı acımasızca eleştirebiliyor, eksiklerini söyleyebiliyor. Ama burada bizim 76 milyon yurttaşımızın vergileriyle ayakta kalan TRT aynı cesareti gösterebiliyor mu? Buradan bir güç aramak, bir düğmeye bastı aramak demokrasi ve özgürlük fukaralığının ötesinde başka hiçbir şey değildir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bütün değerlendirmeleriniz için çok sağ olun. Evet sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin İstanbul stüdyomuzda konuğumuzdu ve gelişmelerle devam ediyoruz.